Zaten o.
Bir dakika, sen ne zaman giyineceksin?
Onu ileride yaparız. Şimdi bir kapıyı açalım. Tabak, kase. Burada tarih için tarihi bir dalış yapma imkanı bulduk. Tabii her geçen gün yeni bilgiler, daha büyük bir kentin varlığını işaret ediyor. Yeni bilgilere ulaşıyoruz. Dolayısıyla çalışmalar için teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki yıllarda buranın hem vatandaşlarımıza da turizme de açılarak görselliğini sağlamış olacağız. Ama daha tabii çok ham Altınova ve ülkemizdeki tarihle ilgili bilgilere ulaşmış olacağız.
Helenopolis sürprizlerle dolu bir yer kesinlikle. Helenopolis'in içine girdikçe aslında şu anda burası hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Boş bir tahta gibi düşünelim. Çıkacak her şey aslında bize buranın tarihini bir bir aydınlatacak. Yapılan kazılarda özellikle Limnai Kibotos sualtı kazılarında ele geçen zeytinyağı pres taşının büyüklüğü bize endüstriyel büyüklükte bir zeytinyağı işliğinin olduğunu gösteriyor.
Kibotos Kalesi Anadolu Selçuklularla Haçlılar arasında gerçekleşen Kibotos Muharebesi'nin gerçekleştiği alanlardan bir tanesi olması açısından oldukça önemli bir konumda yer almaktadır. Antik dönemden günümüze aslında stratejik önemi devam eden bir konumdadır. Anadolu ile İstanbul arasındaki önemli bir yol ağının oldukça yakın bir noktasında yer alması, yol ağını kontrol etmesi açısından da önem arz etmek. Su altında bugüne kadar 6 farklı yapı tespit ettik. Bunlardan 2 tanesini tam olarak tanımlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi zeytinyağı işli, bir tanesi de hamam yapısı olduğunu.